Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ifevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâigatul mevt ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne ve ileyna turcaun. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâgîkum thumme turaddûne ilâ âlimil gaybi ve'ş-şehâdeti feyunebbi'ukum bimâ kuntum ta'melûn. Rabbim göğsüme genişlik ver. Kolaylaştır işimi. Dilimdeki bağı çöz ki anlasınlar beni. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz bizi dünyaya imtihan için gönderdi. Mülk suresinde اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor. Hanginiz daha güzel işler yapacak, bu açığa çıksın diye sizleri yarattı buyuruyor. Ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır. Hanginiz daha güzel işler yapacak diye ölümü ve hayatı yaratan Allah'tır buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde size ölüm hakkında konuşacağım. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra dönüşünüz bizedir buyuruyor Rabbimiz. Yani her insan bir gün vakti saati gelecek ve ölecek. Yine Cuma suresi 8. ayette ise de ki o kaçtığınız, kendisinden kaçtığınız ölüm var ya, o sizi mutlaka bulacaktır. Ve sonra size yaptıklarınızı haber verecektir buyuruyor. Değerli kardeşlerim, ölüm doğumdan daha büyük bir gerçek. Onun için de sesi çok gür çıkar.
O konuştu mu herkes susar. Alimi de cahili de, zengini de fakiri de, bileni de bilmeyeni de. Çünkü ölümden daha kuvvetli, ölümden daha büyük bir nasihatçı, bir vaiz bulunamaz. Bu nedenle Efendimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer nasihatçı istiyorsan, eğer vaiz istiyorsan, kefa bil mevti vaizan, vaiz olarak, öğütçü olarak ölüm sana yeter buyurmaktadır. Bunun için gidilir kabirlere, bunun için ziyaret edilir. Çünkü insan öleceğini unuttuğunda işler tüm günahlarını. Öleceğini unuttuğunda Allah'a isyan eder. Öleceğini unuttuğunda haddini aşar. Değerli kardeşlerim, eğer mümkün olsa insanın ölümünü gözünün önünden ayırmayacak, zihninden asla çıkarmayacak bir imkan olsaydı, yani insan ölümü her an hatırlasaydı, yaptıklarının birçoğunu yapmaz, yapmadıklarının birçoğunu da yapardı. Vahiy işte insana böyle bir tasavvur, böyle bir akıl, böyle bir şahsiyet kazandırır. Ölümünü gözünün önünden ayırmayan bir insan, ölümünü her an yanında taşıyan bir insan, ölümünden sonrasına göz bebeği gibi bakan bir insan. İşte bu hale gelmek kolay değil değerli kardeşlerim. Akıl küçüldükçe ana sıkışır. Akıl büyüdükçe anı aşar. Akıl küçüldükçe şimdi de buraya, hemen şimdi moduna geçer. Hemen şimdi. Lezzetler hemen şimdi. Ödüller hemen şimdi. Bu akil olamamış, olgunlaşmamış bir akıl. Ama akıl büyüdükçe hemen şimdi demez. Akil akıl hemen şimdi demez. Ufuklara bakar. Ve yarın ne olacağım der. Yarınım ne olacak diye bakar. Ve kendi kendine sorar. Öldükten sonra ne olmayı bekliyorsun ey nefis? Hani küçüklere sorarız ya, yavrucuğum büyüyünce ne olacaksın der gibi. Aslında büyüklere de ölünce ne olacaksın diye sormak lazım.
Çünkü ölünce ne olacağımıza da biz dünyada yaşantımızla karar veriyoruz değerli kardeşlerim. Ölünce ne olacağınıza siz karar veriyorsunuz. Ölüm kötü değil. Hayatı kötü olanlar ölüme kötü gözle bakarlar. Kötü bir hayat yaşayanların gözünde ölüm kötüdür. Yoksa ölüm yalnız olarak kötü değildir. İnsanlar ölüme suizan beslerler. Ölüm çünkü görmedikleri bir şeydir, tatmadıkları bir şeydir. Gitmedikleri bir alemdir. Onun için ölüme suizan etmemek lazım. Ölüme suizan etmemek için iyi bir hayat yaşamamız lazım. Müslümanca bir hayat yaşamamız lazım. Biz Müslümanlar ölümü hayatın öbür yüzü olarak görürüz. Onun için Mevlana herkes ölümü ayrılık zanneder. Oysa biz vuslat diyerek ölümü düğün gecesine benzetir. Yani Mevlana'ya göre ölüm Allah'a kavuşmadır. Onun için herkes ayrılık derken, ayrılık zannederken biz vuslat olarak görürüz onu der. Değerli kardeşlerim, ölüm aslında ebedi hayatın kapısı. Ölüm aslında ebedi hayatın kapısı. Onun için de daha sahici, daha gerçek. Fani olandan baki olana geçiş. Suni hazlardan daimi hazlara geçiş. Fani olandan baki olana geçiş. Yalan dünyadan gerçek dünyaya geçiş. Bunun neresi kötü? İnsan aslında gerçeği aramaz mı? İnsan aslında sahici olanı aramaz mı? Sahte kimi eğlendirir? Sahte ile kim avunur? Evet, tek dünyalılar. Bir adamın eğer dünyası tekse, o dünyaya tek gözle bakar. Yani yaşayacak ve ölecek. Ahiret yok, hesap yok, kitap yok. Bu şekilde bir bakan bir insan tek dünyalıdır. Onun için de tek yüzlü olarak bakar. Oysa Müslüman öyle değildir. Müslüman iki dünyalıdır. Ve dünyayı ahiretin tarlası olarak görür. Dünyada yaptıklarından ahirette hesaba çekileceğini bilerek bir hayat yaşar. Onun için müminin iki dünyası vardır. İki dünyası olanın tek yüzü olur. Tek dünyası olanın çift yüzü olur. Onun için o tarafta maske takamaz. Ahirette insan maske takamaz. Değerli kardeşlerim, Bu kötülük konusu insanlar arasında tartışmalıdır. Yani Allah niye kötülüklere müsaade ediyor? Niye çocuklar ölüyor? Niye insanlar katlediliyor? Rabbimiz buna niye müsaade etmiyor diye bunlar tartışma konusu olmuştur. Bunun sebebini Rabbimiz bakın Kur'an-ı Kerim'de nasıl açıklıyor. وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Eğer Allah insanları zulümleri yüzünden hemen cezalandırsaydı, yeryüzünde hiçbir canlı bırakmazdı. Fakat onları belirli bir süreye kadar erteler. Ecelleri geldiği zaman ise ne bir an geri kalabilirler ne de öne geçebilirler. Değerli kardeşlerim, görüldüğü gibi yani Rabbimiz mühlet veriyor. Mühlet veriyor. Çünkü insana irade vermiş, bu iradesini kullanmasını istiyor Rabbimiz. İnsan iradesini iyi yönde de kullanabilir, kötü yönde de kullanabilir. İsyan da edebilir, itaat de edebilir. Onun için Rabbimiz müdahale etmiyor. Onun için kötülük problemine bu şekilde bir ayetle Rabbimiz cevap veriyor. Değerli kardeşlerim, ölüme çare yoktur. Bedenden ayrılan ruhun oraya iadesi asla mümkün değildir. Onun için Rabbimiz bakın Kur'an-ı Kerim'de Vakıa suresinde فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتِ الْحُلْقُومُ وَاَنْتُمْ حِينَئِذٍ تَنْظُرُونَ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَاكِنْ لَا تُبْصِرُونَ. Can boğaza geldiğinde onu geri döndürsenize. Oysa siz o zaman bakıp durursunuz ama biz ona sizden daha yakınızdır. Fakat siz göremezsiniz. Kella izâ belagatit terâqî ve qîle men râq ve zanne ennehu'l firâq velteffetus sâgu bis-sâq ilâ rabbike yevme izinil mesâq. Bu ayet Kıyamet suresinde de 30. ayette de bakın Rabbimiz hayır, can boğaza dayandığı zaman kimdir bunu iyi edecek denir. O zaman ölmek üzere olan kişi bunun ayrılış olduğunu anlar.
Ve bacakları bacaklarına dolaşır. İşte o gün sevk ediliş Rabbinedir buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayındayız. Rabbimiz yaptığımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Hayır hasenatlarımızı kabul eylesin, oruçlarımızı kabul eylesin, ibadetlerimizi kabul eylesin. Ramazan ayı bir okuldur değerli kardeşlerim. Yani nasıl ki efendim Ramazan ayında Rabbimiz bir ay boyunca bizi terbiye ediyor. Yani bak şöyle sabredeceksin, orucu böyle tutacaksın, namaza böyle sabredeceksin. Aynı nasıl bir kursa gider de o kursta bize verilen bilgiler sonucunda imtihana tabi tutuluruz ve sertifika verilirse, aynı şekilde Ramazan ayı da efendim Rabbimizin bizi terbiye ettiği bir aydır. Onun için Rabbimiz aslında demek istiyor ki sen bu bir ay boyunca yaptıklarını ne yapacaksın? Seni eğittim, terbiye ettim. Artık 11 ay boyunca da aynen böyle olacaksın demektir. Yani hayatını bu şekilde devam ettireceksin demektir değerli kardeşlerim. Onun için Ramazan ayından istifade etmeye çalışalım. Bekir Cahit Sıtkı Tarancı'nın efendim bir şiiriyle sohbetimizi sonlandıralım inşallah. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Yaş 35 şiiriyle efendim bakın karşılaşacağımız ölümü bize nasıl anlatıyor. Neylersin? Ölüm herkesin başında. Uyudun, uyanamadın olacak. Kim bilir nerede, nasıl, kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali musalla taşında. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Ramazan ayında yaptığımız ibadetleri kabul eylesin. Bizi bir dahaki Ramazan'a eriştirsin. Bu başımızdaki bu korona belasında inşallah tez zamanda Rabbimiz bütün ülkelerden üzerinden savsın inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.